Merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Bugün mutfağımda size kuzu gerdan yapacağım. Kuzu gerdanımızı yapmak için şöyle üç tane kuzu gerdanımızı alıp tuzları tuz atalım. Kekik atalım. Çok güzel oluyor. Yumuşacık bir eti oldu. Çocuklarımız çok seveceğinden eminim ben. Şöyle toz kırmızı biber de alıp yağ sürmüyorum ki kendi yağları var şurada. Kendi yağıyla pişirmesi daha güzel oluyor. Tadı daha güzel oluyor. Bunları böyle güzelce sosladıktan sonra airfryer'ımızın içine bu şekilde koyuyoruz. Ben biberiye de koyuyorum. Güzel oluyor. Kapatalım. Bunu otuz beş dakikada pişirelim. yüz seksen beş derecede pişirelim. Oh, kuzu gerdanımız da olmuş. Şöyle göstereyim ben size. Çok güzel kızarmış. Ben yanına şöyle pirinç pilavı yaptım. Kuzu gerdanlarımızı koyacağım pirinç pilavımızın yanına. Köyden de yoğurdum gelmişti. Şöyle oh, mis gibi yoğurdum da. <laughs> Bugün böyle yaptık. Herkese afiyet olsun, bereketli olsun sofralarınız.